Lai Dievs svētī šo vakaru, šo namu, šo pavārs, kas to ir sagatavojuši, miesus.
Yirmi sekiz çift var. Abi niye söylemiyorsun?
Nē.
Hmm. Çocuklar arkaya.
Evet ya, yani ben de duyunca şaşırdım. Sivas şokta. Ya onlar ayrılmaz bir ikiliydi. Nasıl bu hale geldi aklım almıyor. Çevir lan Tarık.
Ya es arzir deyu.
Tamam tamam çok özel hayata girme Allah Allah. Ya oğlum herif magazine geçti lan. Victoria ile Beckham ayrılıyor muymuş ne onu soruyor bana. Şu sünnet olayını sor. Esas mevzuya geç. Sünnet aç sünneti.
Sünnet.
He sünnet he. Ş- şöyle açıklayayım. Erkek çocukların tenasül organının ucundaki deri kılıfın kesilmesi olayı. Tarık çevir.
Baba ben bunun Türkçesini anlamadım. Nasıl çevireyim?
Etli pilav, hoşaf, zerde, lokum. Boş bakıyor lan çevir.
<clears throat> Baba Letonya dünyada sünnet oranının en düşük olduğu ülkelerden biri. Burada estetik ameliyat gibi bir şey sünnet.
Sünnet.
Ben bak.
Bak, oldu da bitti maşallah, damat olur inşallah.
Ah! <laughs> Sünnet apgraizīšana. Es pazīstu dažus cilvēkus, kas ir apgraizījušies. Bet ja jums ir diskomforts, jums noteikti vajag apgraizīties.
Tarık gülme, ne dedi lan?
Tanıdığı birkaç arkadaşı varmış sünnet olan, gayet memnunmuş. Rahatsız ediyorsa sen de olabilir misin? Öyle dedi.
Ben değil lan, o. o.
O, nē, nē!
Klau, man tāds jautājums, kā turku valodā skanētu, lai jums jauka diena?
Gözlerin boş boş bakmasından anladım bu soru cümlesi. Yalnız bende Letonca yok. I don't speak Letonton. English please.
Çetin, sen İngilizce biliyor musun lan?
Aydınlık getireyim, ölmeyecek kadar biliyorum. Beni öldürmeyin diyebiliyorum mesela. Don't kill me, bana kıymayın tarzı.
What is the meaning in Turkish for have a good day?
Have a good day Türkçe'de ne demek? O çok kolay ya, onu herkes bilir. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Repeat after me. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ağzı kenarını sil kız, bal damlıyor. Ne güzel söyledi ya bunu.
Lan üç gündür şuradayız, evi Kur'an kursuna çevirdin, tövbe estağfurullah ya Resulallah.
Ya ben sana bir şey diyeyim. Aha bu Riga'da iki gün daha kalaydık. Ben umre sevabı kapardım ya.
Sen hangi kelimeyi öğrettin kıza demin?
İyi günleri öğrettim. Evvelsi gün de evdekiler bana günaydın ne demek diye sordular. Kelime-i şehadeti öğrettim. Sabah bir kalkıyorum, bütün Leton akrabalar kelime-i şehadet getiriyor. <laughs> Kız, hileyle, hurdayla ahiretlerinizi kurtardım ya. Hadi, hadi yine iyisiniz hadi.
Arkadaş herif bekar kendine hayırlı bir kısmet çıkar belki diye aldık yanımıza getirdik. Şunun ittiğine bak. Bak gene bana sıklet geldi bak. Allah.
Ah, Letonya'da İslamiyet'in benle yayılacağı kimin aklına gelirdi diyen hesabı.
Allah canını almasın senin. Yürü kız yürü yürü.
Allahu Ekber.
Ya bak Tarık, bak gel bak bu adama söyle, elinden kaza çıkacak bak. Letonya'da adam yerine koyacaklar sonra buna.
Tarik, tu pasaki savam tēvam, kad Matijas būs liels, viņš pats nolems savu likteni, bet apgriezt ausu dullo?
Baba diyor ki e, İsmail diyor, öl desin öleyim diyor.
Canım.
Pırlanta gibi delikanlı diyor, adam diyor adam. Ama biraz da fevri olmasa diyor.
Es aizeju. Šecin. La ilahe illallah.
Afiyet olsun diyor İsmail abi. Afiyet olsun diyor. Allah mutluluktan öleceğim ya.
Şşt, bak bak bir dakika. <laughs> Hey hey.
Oo. <laughs>
Çıt çıt. Kesecik.
Anne bir şey söylesene.
Abi eviniz ne kadar büyük lan. Burada bir halı yıkanır. Vallahi şöyle tencerenin kapağıyla köpüklerini tüm atan. Değil mi İsmail?
Oh, ah ben neredeyim? Sen neredesin anne ya?
Hatice hemen hazırlan. İlk uçak ile dönüyor. Elçiliğe de söyleyin. Letonya İsmail için bitmiştir. O kadar. Ama o mesele bitmedi Tarık.
Ne diyor ki bu?
Haydi yenge.
Heh.
İsmail abiyle konuştun mu sen? Bir şeyler planlıyor sanki o.
Yo, nereden çıkardın?
Ne bileyim öyle gözüktü gözüme.
Baba ne yapıyorsun? Bizi herkese rezil ediyorsun. Ayrıca sen niye kendi kendine konuşuyorsun?
Ya kafa dengi adam yok be Tarık. Şuraya bak.
İsmail, sen böyle kendi annene konuşuyorsun ya. Affedersin, mevzu ne?
Çok gizli, o kadar gizli ki ancak kendi kendimle konuşabiliyorum. Dışarı sızmaması lazım.
İsmail, sen yine duramayacaksın değil mi? Bir işler çevireceksin. Lütfen. Bu kelimeyi ömrü hayatımda ilk defa kullanıyorum. Şu sünnet meselesini bırkalama daha fazla.
Sünnet?
He.
Siz neden bahsediyorsunuz Hatice'm? Evet. Buyurun lütfen. Yok olmaz. Teşekkür ederim.
Kardeş kalk, kardeş. Ulan uyandırayım diye su döktüm. Ya Rabbi şükür dedin. Çimdikledim, şimdi olmaz kız dedin. Kulağına şarkı söyledim, değiştir dedin. İlla öperek mi uyandırayım? Öpeceksem de yengeyi öperim baştan söyleyeyim ha.
Karabasan, hanım kalk bana karabasan geldi. Allah la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Ayetel Kürsi okuyup benden kurtulmaya çalışmam beni gururlandırdı. Emme Karabasan değilim ben.
Üç harfli misin?
E üç harflisi lan. Altı harfli benim adım.
Esrail. Canımı almaya geldin. Bari beş dakika ver bir gusül alayım. Planlanmamış bir operasyonudu. Hanım istedi bir de. Allah Allah. Ben de şaşırdım önce. Sonra dayanamadım, yapıştırdım. Ne yapayım?
Ya kardeş dur gözünü seveyim. Bütün özelini paylaştın benimle. Bana ne senin cinsel hayatından? Şu an evde yangın var. Acil kalk yangını söndür yangını.
Yangın mı var? Sen hazır mısın?
Ne hazırı lan? Hırkızım ben. Bak. Madem canını kurtardın, aldıklarım bende kalır ona göre. Hadi yangını hallet. Böyle Hızır mı olur?
Böyle hırkız mı olur? Çek çek bir valizinin gelmişsin evi soymaya.
Çuval bende bel ağrısı yapıyor ya. Fıtık var. Hem de üç tane. L dört, L beş, L altı.
İyi bilirim. Bol bol yüz. Yüzebildiğin kadar yüz. İyi gelir.
Nerede yüzeceğim acaba? Sivas'ta deniz mi var?
Dötürge'de yüz.
Aa, dötürge olur bak.
Suyumu da içmişsin lan.
Ben suyumu kazandım da içtim.
Şirinlik yapma, bırak aldıklarımı, vallahi ararım karakolu.
İstersen karakolun telefonunu vereyim. Ver. Al. Onu da çalmıştım. Hadi kalk, yangını söndür.
Yangın nerede lan?
Nihayet uyudu. Rambo'yu ikna etmeye gelen albay gibi etkileyici bir giriş yapmak isterdim fakat imkanlar kısıtlı. Bizde torun dedesi torununu sünnet ettirir, askere gönderir, evlendirir. Bizde adet böyledir.
Gene başlıyor yani.
Sünnet ilk madde lan. Ben daha kafadan yatmam arkadaş. Ya küçük köy yerinde İsmail torunu Matias'ı sünnet ettiremedi dedirtmem ben kimseye.
Bu çocuğun ismini biz koyacaktık ya. Matias diye isim mi olur Allah'ını seversek? Üç kişi ortak şirket açmışlar da baş harflerinden isim vermişler gibi. Matias, Mahmut, Timur, Asım. Sanki bana araba teybi markası.
Halbuki o kadar ısrar ettim İsmail koyalım diye. Atalarımızın ismi dedim. Fakat dinletemedim. Neyse biz ekibi tekrar bir araya toplamamız lazım. Sen benimle misin?
Seninle olmama gibi bir şansın var mı İsmail abi?
Yok.
E yani yalnız bir sorunumuz var. Yılmaz kayıp. Fikret abi akıl hastanesinde. Malum muallim Saffet'te parayı buldu. Hangisiyle başlıyor?
Lan! Sen benim üstüme kuma mı getirdin? Kim hazırladı bu sofrayı?
Ben kendim hazırladım. O kadar güzel oldu ki. Aha buraya sofra bezine imzamı attım.
Lan kim yiyecek bu kadar şeyi?
Ben yiyeceğim.
Misafir mi geliyor yoksa?
Yo, baş başa bir kahvaltı yapayım dedim şöyle kendimle. Sen de karnın açsa dolapta bir şeyler var, ekmek kalmadı fırında alırsın.
Bunu yazdım bir köşeye ben İsmail.
Bak bak bak. Yine çeteyi toplamış bak. Ya sen nereye gidiyorsun ola? Otur ekmeğini ye.
Biz bir arkadaşı ziyarete gidiyor. Sana afiyet olsun ha. Bunları elleme. İçeride bir şeyler var, oradan yersin.
D dört, D beşe.
Hastanenin deposundayız lan.
Vallahi burayı tarif ettiler ama ben de anlamadım İsmail abi. Aha! İşaretleri takip et. Çetin, o da burası mı lan? Burası da değil ki. Fikret, nasıl?
Bozuk. Tahmin ediyorlar burada. Sizi de mi aldılar içeri? Vallahi ben ötmedim yani.
Biz seni almaya geldik.
Ne, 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 ne? Düğün mü var lan? Yoksa gelmezdiniz siz. O zaman düğün devam ediyor Çeto.
Ha, toparlan gidiyor hadi.
O kadar kolay değil. Hasta dışarı çıkmaya hazır mı? Bir kontrol etmemiz lazım. Tekrar merhaba. Merhaba Fikret. Söyle bakalım, burada ne görüyorsun?
Abi, odaklan. Ne gördüğünü söyle, çıkart gidelim buradan.
Küçük tüp.
Peki burada?
Büyük tüp.
Bana fena oluyorum ben. Ben çok fena oluyorum. Bana çabuk, çabuk bir serum getir. Koş, koş içeri. Gel.
Peki burada ne görüyorsun Fikret?
Sanayi tipi tüp.
Abi ne diyorsun Allah'ını seversen, sen buradan çıkmak istemiyor musun ya?
Oğlum ne görüyorsam onu deyiveriyorum işte, Allah Allah.
Bildi vallahi. Bakın.
Ha, kağıtta tüp mü var?
Şaşırtmacalı olsun diye böyle sordum. Hepsini bildi.
Evlatlarım gibidir onlar benim. Nerede görsem tanırım yani.
O zaman hastamız iyileşti mi? Saracağınız mı doktor bey?
Tabii son bir test.
Peki, konuşma. Ne doktor lan? Benim eski oda arkadaşım oğlum. Deli lan bu deli. Kandırıyor sizi ya. Ben eğleniyor diye ses etmediydim ama.
Ya ne bozuyorsun Fikret abi ya? Allah Allah.
İnna.
Fikret abi, hadi eşyalarını topla gidiyor.
Anlamadım.
Lan gidiyor. Gözetmen imzasıyla salıyorlarmış lan.
Hiçbir şey anlamadım.
Ya işte senin için imza attık biz yani. Senin sorumluluğunu aldık. Bundan sonra sana biz bakacak diye hesabı.
Ulan madem beni bir imzayla çıkarabiliyorsunuz, iki senedir neredesiniz lan? Hı? Gelmiyorum.
O zaman ben geleyim, serum alayım, geleyim. Bir fırtla ben alayım yani. He? İmzasını da attık ya.
Nasıl gelmiyorsun lan? Sevdin mi lan burayı?
Hı hı. Hiç sevmedim. İyi. Doğalgaz kullanıyorlar İsmail abi. Bir tane tüp yok ya. Benim küçük tüplerim ne yapıyorlar acaba? Hı? Ya büyük tüpler başının çaresine bakar. Ya küçükler? Gaz çıkarıyorlar mı? Kaçak var orada.
Yok yok. Onlar çok iyi durumda. Çok.
He mi diyorsun? Bir şartıyla çıkarım. O Sivas Otel'deki kız var ya... O, o, o. Onu bana yamayacağım. Karım yapacağım onu.
Hangi kız lan?
Aha bu kızı.
Boşumu biliyorsun tabii lan. Söz konusu düğün olunca dayanamıyorum. Gidiyor.
Dur bir yol hazırlanayım ya, Allah Allah. Sana zahmet bana marketten L'Oreal Paris Eklenantları bir sıfır bir kaya... Ağzınıza bir yer, çok özür dilerim. Kaya siyahı bak bir sıfır bir sıfır iki olmasın, patlıcana çalıyor, delirtiyor beni ya. Düğün diyorsun ya. Sapık!
Geçmiş olsun Fikret abi. Hoş geldin.
Hoş gördük oğlum.
Merhaba evladım.
Merhaba emmi.
Ah bak, çok duygulandın, çok.
Ulan ne duygulanması ya. Emmi sen nasıl bir soğan yedin? Gözlerim yaşardı. Adam biri bu dedi ağlamaya başladı. Ejderha nefesi gibi kokuyor yemin ederim ya. O kadar soğan yeme ya. Sen kimsin ya?
Ben Saffet'in babasıyım.
E ben de, ben de.
Bu üvey. Ben karıdan ayrılınca gitti hemen evleniverdi. Sırf para için ha.
Ne?
Ayıp ediyorsun Sadık abi.
Bak hala abi diyor. Aynı zamanda dayımın oğlu olur. Aynı evde büyüdük. Kardeş sayılırız. Ama işte çocuklar para para ya.
Ne alakası var çocuklar? Ben seviyordum yengeyi.
Ulan yenge deme bari be. O senin karın artık yahu. Kaç yıl oldu evleneli yahu?
İsmail abi.
Ben geri dönüyorum ya. Ya içeride bu kadar orijinali yok ya. Ulan dürzü. Bak nasıl biliyor kendini. Ulan anam baban yoktu senin hani. Hani devlet okuttuydu? Hı?
Hı, memur maaşıyla geçinirken yoktu da parayı bulunca iki tane birden babam oldu. Abi kaç tane anam var acaba? Dur bakalım. <laughs>
Muallim kapıyı aç. Fikret abi arabaya bin. Bence Sadık abi diğerine biraz fazla yüklendi. Karışmayayım dedim ama. Yenge hanımda da suç yok değil yani. Kuyruğunu o kadar sallamayacaktı.
Devam. Oh be. Selamünaleyküm. Ho ho. Hey. Dikkat Fikret çıkabilir. Kim astı lan bunu? Hı? Çık lan. İki sene sana yetmiştir. Yürü. Akşama erken gel ha. Kaybol. Günaydın. Sivas Otel'deki güzel kadın.
Günaydın.
Aman. Hanımefendi. E, merhaba, bir şey diyebilir miyim?
Buyurun.
Ağzından bir kere öpebilir miyim? O servisin babanda mı ananda mı resmi teklifi kime yapar? Bir tozu Türk kahveni içebilir miyim? Tüp lazım mı? Vereyim mi?
Yok teşekkürler.
E, şey lazım mı?
Ney?
Hey, hey. Asma kilit.
Olur iki tane alayım.
Ee, tüpçüden asma kilit mi alacaksın kız?
Niye garipsediniz ki? Biz eczaneye gidip tartılan insanlarız. Ne kadar?
İstirham ederim. Sizin paranız burada geçmez. İkramımız.
Siz müşterilerinize asma kilit mi ikram ediyorsunuz?
Yo, siz müşteri değilsiniz. Yoldan geçen alelade bir kadınsınız. Ben de malın önde gideneyim. Dükkanda baskül vardı, artayım mı? Aa, ne kadar güzel köpek. Sizin mi kira mı?
Benim.
Ha, bende de kangal var. Yan köyden acıladım. Çok iyi eğittim. Çok, çok. Normalde köpekler ezan okununca ulur, kendini kaybeder. Bizimkisi salona gidiyor, televizyonun sesini kısıyor. Bacak bacak üstüne atan varsa uyarıyor, yatan varsa kaldırıyor. Örf, adet ve geleneklerime uygun yetiştirdim ama sen niye evde bekliyorsun?
<laughs> Çok komiksin çünkü.
Ha, Allah, sen gül diye yapıyorsun zaten. Hop oğlum tut. Anam yedi lan. Aç mı bırakıyorsunuz bu köpeği? Attım çomağı yedi.
Neyse benim acelem var. Simanız bana tanıdık geldi. Biz tanışmış mıydık daha önce?
Yo, bir iki kere çalıştığınız otele tüp getirdim. Oradan kafanıza kazınmış olabilirim.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, merhaba olalı. Yıllardır böylesine güzel bir suret görmedi hanımefendi. Benim olayım esmer gülüm.
Çıkartamadım kusura bakmayın. Ben Leyla.
Ha, ben de mezun. <laughs> Leyla Hanım mezun olduk biz şimdi ya. <laughs> Bence komik.
Ee, ben Fikçi Tüpret. Aman e, tüpçü, tüpçü Fikret. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. İyi günler.
O nasıl iyi günler demek be Leyla. İlkokuldaymışım da vali çıkıp okullar kar tatilinde demiş gibi içim kıpır kıpır ya. Yengeni gördün mü Toraman? Gelivanlılar dururken ha ha ha. Gelivanlılar hop hop hop. Hoppa. Ulan her fırsatı değerlendirin ha. Bir mutluluk yaşatmayın bana, aferin. O tüpte yaptığın yemeklerin hepsi yansın inşallah. Ver lan tüpü. Hasulünü aldım, tüpü getir al hasulünü.